Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin
Ben de Ahmet. Ha.
ve yeni bir video ile karşınızdayım.
Adı da Kaydırma Savaşlar.
Yani Squid Battle Pro S B P Online. Hemen girelim.
Logging in.
Aha geldi. Dur bir selamlayalım.
Alexis Altraj Kengu. Solve Agent yedi yüz otuz sekiz. Selam. Enter your message.
Hemen aleykümselamın A S Enter.
Nokta. A. S. Resident Babacan. As.
O kadar tembel misin bir aleykümselam yazamayacak.
Y. Viewing Agent yedi yüz otuz sekiz.
<laughs> Bu kim lan bomba?
Agent yedi. D on bir T.
Ay.
Hadi kız savaşa yürü.
Save as. Save as. Joe City House. Main yüz dört.
Eee çok konuşma sen.
W yüz dört Tiles. Left.
Gel bakalım.
Ama bari uzakta savaşacak. Burada bir sürü kişi var.
W kırk altı Tiles.
Dur bak kaç online.
W kırk Tiles. altı.
Tamam.
R.
Burada başkası var.
Elix'ten uzak ya vur Elix.
Dur Ahmet, burada başkası var, bekle.
Elix diye biri var, onu vur.
Geldik. Ahmet de bana saldırıyor arkadaş.
Hayır şu an ben tutuyorum ha, o başkası.
Hemen Elix'i.
Y. B. Alex. yedi. W.
Evet, Elix'miş o. Hemen bir daha ay, dalalım ona, bir öldürelim.
R.
Ay bana ateş ediyor bunlar. Kaçayım şuradan.
Sen uzak dur. Elix'i bir öbür dünyaya gönderelim.
Çok çok ilginç geri dönüyor bu dünyaya ama neyse.
Devam ediyoruz.
kırk altı Tiles. Fists.
Neredeydi bu?
Benden kaçıyor şu an Elix.
Mia R.
Bura kaçmış bakalım.
W yetmiş dört. Resident.
Öldü mü o?
Resident Babacan. As. Çenga Alexis Altraj K.
Evet, ölmedi ama
Y. W Main M. W yüz elli dört Tiles. R.
basbaya benden şu an kaçıyor.
Lan yumruk atan bana.
In. R. R. R.
Yasin olmasını biliyorum çünkü Yasin'in silahı farklı.
R. R.
Seni Şurada ormanda.
Ben hep aynı silah kullandığım için artık herkes alışmıştır.
Forest.
Yasin bana taktı herif. Git vur şunu.
Ben birini öldürüyorum.
Bak.
R.
Bu ağaca mı tırmanmış? Ölmüyor.
Siper al siper.
Aralık. R.
Evet, vurdum ve ağaçtan indi.
E.
Geri kaçtı.
Aralık. R.
Evet. Bir daha ağaca kaçtım.
Aralık.
Ve öldü.
Agent Mer you have gained on beş coins.
Öldü.
Sana kim takmıştı?
Çengel bir iki players.
Hemen intikamını alalım.
Present Tire.
Alex işte. Ay Alex var.
Elix'i ben öldürdüm. Elix sana nasıl taktı? Bayağı uzaktaydı.
Agent Alex üç yüz doksan Tiles Stop Tracking S üç of üç.
Bak işte sen varsın, ben varım, Alex var. üç online var.
Ha.
W üç yüz yetmiş sekiz Y bir evin Agent W on yedi Tiles A
Ben canım Agent kanı çekti. Gel buraya. Seni öldüreceğim.
Fis
Agent'ın kanı acı bir kere.
In
Görelim.
W
Kim geldi?
E Aralık R R
Yanlış yere
Arkadaşta biraz ping var. Kurşunu sonradan yiyor.
Mia For Aralık R Forest
ben yanlış yere ateş ettim ya.
Mexico Memo Seyhan Jattalane just went offline, her finger is broken because she pressed L, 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 L.
Kimi vurdum lan ben? Galiba birini vurdum.
Beni vurdun da admin bir uyarı yaptı ama
Bakalım.
All on alt, all on alt, all on alt, o, Hats bir, P M S, Mist bir of yirmi, P M S, M T, Çengel, çift noktalı küçük, Hats,
P M S miydi? Yok.
Bekle.
P M, Mist bir of yirmi, I, Alert bir o, no spam, warning, A, no spam players has been found in our database, one, no
Alert. Ne diyor? No spam.
Bizim
spam players has been found in our database, Çengelli küçük C.
Yok ya bu job diyor ki
spam falan.
Alert, Jattalane is getting the garbage, no alert, Jattalane is getting the garbage, please wait, Çengelli, no alert,
Jabderen please wait diyor. Bir şey diyor. Bu bizimle alakalı değil. Bir dakika.
Bir saniye.
Jattalane is getting the garbage, please wait, Çengelli küçük C.
Alert'e gel.
Please lütfen bekleyin mi? Lütfen bekleme, öyle bir şey diyor. Admin'e diyor yani.
Mist bir o, yumuşak P, iki bin iki yüz yetmiş yedi P M, H, all, all on altı of S, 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 two X iki house, O, iki yüz otuz beş slice, left, I, A,
Neyse. Bizi ilgilendiren bir şey yok. Biraz Agent kanı içelim. Ya da yer içsin. Geliyorum. Buraya bir gerginlik müziği girsin. Geliyorum.
W, X,
Ve çatışma müziği.
Gele.
W, sıfır,
Bir gelemediler.
R,
Beni vurdun mu şu an?
Efendim?
Beni vurdun mu?
D sekiz silah.
Evet.
Tamam.
D sıfır.
O zaman bekle.
Aralık. Çengel. Ç. Dan.
Ya sana ateş ettim ama ölmedim.
C L.
Daha kurşun da yemedim.
Çengel. Aralık.
Hey.
R.
Şu an kurşun yemiyorsun.
O çok ilginç bir şey. Oyunda herhalde kasma çok olunca mesela şu an e, attı
Agent yedi yüz otuz sekiz has lost the connection.
Evet.
beni oyundan.
Arkadaşımızın e, koronavirüsten dolayı galiba interneti biraz kötü, o Türkiye genelinde kötü. O yüzden olabilir. Bilmiyorum, ping var arkadaşlar.
D no player.
Bakayım. Sende de var lan, F dörde bas.
No names.
F dört değil, P değil mi?
Agent yedi yüz otuz sekiz just came on.
Pardon, F dört.
dört bin iki yüz yetmiş dört milisecond.
yüz yetmiş dört.
Bak bende iki yüzlerde bir şey. Daha çok.
King A.
Ben geliyor ya.
Gebereceğim. Buraya bir gerginlik müziği. Evet, ona birazdan kurşun işle.
Gel lan.
Geber artık ya.
Aha Yasin'e işliyor. <laughs>
Birazdan öleceğim.
D dört alt alt R R R Aralık.
Abarto.
Evet. Çılgın kardeşimizi yakalayalım. Öldürelim, hadi bakalım.
Aralık.
Öleceksin.
Duvardan sekiyor bu ya. Bu olmayacak. Ben seni indiremeyeceğim galiba.
Ölmüyor arkadaşlar.
Aynı şekilde sen vurdu bana.
Biri öldü.
Agent So you have gained yedi joint. Soldier Agent yedi yüz otuz sekiz was murdered by President Babacan in Reynant.
Şu an öldü kendisi ama hortlak şekilde dolaşıyor.
You have gained yedi joints. Çengel
O oyundan kaynaklanıyor.
Evet, videodan görürsün.
Çengel Soldier Agent yedi yüz otuz sekiz was murdered by President You have
Hortlak var, kaçın. Neyse hortlağı da öldürürüm ben.
A R A otuz altı
Şimdi anlarız ölüp ölmediğini.
E, Agent yedi yüz otuz sekiz
Yo ölmemişim la, hala buradayım.
Videodan görürsün. Ya öldün ama gitmedin.
Hayır. Stora gönderir.
İşte şu an işte gitmedin Star'a, videodan görürsün bak.
Agent Agent
Bir daha göstereyim hatta.
Hayır bak şu,
Agent yedi yüz otuz sekiz Timet out. You have gained yedi joints.
şöyle bak mesela.
Çift Agent Çengel
Ben de o hata verdi. Tekrar açtım, bir baktım hala mayın map'tayım. Öyle bir şey olsa oyuna geri girdiğin zaman store'da olursun.
Videodan izlersin bak.
Bana sıkıyorsun işte. Bak.
Evet işte şu an hortlağa da dalıyorum. Neyse ben join'imi aldım.
O kim ya, dur dur. Dur.
R R
Kaç.
Bir ölse artık. Video olacak on saat.
Sıkma.
Hayret, kurşun yedi az önce. Aha artık pingi düzeldi galiba.
Yasin sen yanlış yere sıktığın için isabet ettiremiyorsun. Bak ben soldayım, sen gitmişsin sağa ateş ediyorsun.
Videodan görürsün bak.
Mesela nerede bu Yasin? Bak Yasin ta nerede? Buradan görür mü ben?
R
Videodan görürsün.
R yüz dokuz Timebo You You must
Bak o kadar uzaktasın ki şu an bana.
You must You must out this one alt
Lazer sesine gel. Ana bomba bırak.
Bombayı ben ta ne zaman bıraktıydım?
O zaman ben de geç göstereyim.
İşte.
Ölmüş olsam çoktan stora gitmiştim ya.
You must wait. yüz kırk, yüz yedi. You must wait.
Arkadaş hacker çıktı.
Alt.
Bak şimdi bomba bıraktın. Bomba patlamadı sanki benim o.
Buraya bir şaşırma efekti alalım.
Police Agent seven thirty-eight was murdered by President Babacan you may not.
Hah öldüm.
You have gained yedi coins.
Ateş etmediğim için buraya da bir gülücük alalım.
Dur. Senin sonradan işliyor bana.
Evet. Bir de gelsen beni öldür. Öldürebilirsen tabi. Hadi ilaç da içmeyin.
H üç yüz yetmiş iki H.
üç yüz yetmiş iki canım var hadi. Gel bakalım. Buraya bir şöyle yapalım hatta. Buraya bir saat efekti alalım gelene kadar.
<clears throat>
Da kırk iki Tlice, left yirmi. Alt.
Geldi. Gelelim müziği girsin.
Olduğun yerde.
Ben durmam, savaşacağız öyle. Antibiyotik içmedim bak. İçmedim, canımı görürsün.
H üç yüz.
Aha bizimki burada dal. Dal dal dal.
Doldurdum.
Evet geberteceğim. Geber lan.
Gebertemez ki, sola kaçıyorum şu an.
Ben nereye doğru geliyorum acaba?
Sen sağdasın. Şu an sesin oradan.
R.
Evet.
Save
Buraya bir üzgün müzik. Arkadaş kendi kendine ölüyor. Bir şaşırma müziği. Evet.
Skyrs.
Ulan tarıyor beni bu.
Kimse taramıyor şu an seni. Buraya bir gülücük efekti alalım. Bu videoda bayağı edit olacak.
S. Jump if you.
Aha birisi öldü. Kim o?
Main jump if you really main. Altı. R.
Vay yes, seni vurmuşum.
Aralık.
Bu videoda bayağı edit olacak anlaşılan.
Öldü mü kendisi?
Sol C. Pirezi you got büyüktür iki bin altı. Da yetmiş iki til.
Kaç.
Kaçıyor arkadaş.
Da. bir. bir. Lazer. Fists. Da elli yedi til. Mia. In. R. R. M. M. Mia. Da otuz.
La Yasin boşuna kurşun harcamasan diyor.
Neden?
Oyundan attı. Sen kime sıkıyorsun ki?
Bir gülme efekti daha alalım.
Agent yedi yüz otuz sekiz Timet out.
Şimdi attı oyundan.
Agent yedi yüz otuz sekiz Just Green.
Ha şimdi doğdum asıl.
İlginç.
M.
Şu an bana yumruk atmaya çalışıyor.
R.
Aa öldüm.
Bayağı ilginç bir ses geldi ha. Videoda görürsün. Orayı yükseltirim.
Agent Chain Sol you have gained sekiz
Nasıl bir şey?
Şeyden atlarmış gibi, hani atlar gibi yapıp geri geliyordun ya çatıdan.
coins.
Ha evet.
O sese benzer bir ses. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Videoya yorum yazıp beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Sol C Agent yedi yüz otuz sekiz abone olun.
Ve
Entire I E Aralık A T Vurgu işaretli küçük Y. Sol C Agent yedi yüz otuz sekiz Bye bye. Pumpkin C N. President Babacan, like atın.
olacaktı.
Sol C Agent yedi yüz otuz sekiz Yes. Sol C Agent yedi yüz otuz sekiz Like.
Evet. Ve iyi günler, iyi oyunlar.